Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlere Binance borsasından Binance T R borsasına nasıl coin göndereceğinizi anlatacağım. Daha önceki videomuzda gene Binance ile Binance T R arasında transferi anlatmıştım. Yalnız kolay transfer özelliğiyle nasıl yapıldığını göstermiştim. Arkadaşlar bu eski videomuzda anlattığımız kolay transfer özelliğiyle çok fazla sorunlar yaşandığını gördüm. Genelde kullanıcılar Binance hesabı açarken ya da Binance T R hesabı açarken referansla açmıyorlar. Referansla açabilmek için yeni bir hesap açıyorlar. Eskisini siliyorlar. Ama anladığımız kadarıyla tam silinmiş olmuyor. Çünkü Binance ve Binance T R hesabı birbirine bağlandığı zaman yeni aç, silinmiş bile olsa bağlı kalıyorlar. Ve bu sefer yeni bağlanan hesabı görmüyor. Siz yeni açtığınız hesaba sanki transfer etmiş gibi zannediyorsunuz ama o silinmiş hesabınıza gidebiliyor. Şunu göstereceğim. Cüzdana gelip şurada Binance T R direkt bu transferden spot cüzdanınızdan Binance T R hesabına gidiyor. Nasıl yapıyordunuz? Buradan bir tane coin seçiyordunuz. İşte yüzde yüzünü gönder, onayla dediğiniz zaman gidiyordu. Ama çok sorun yaşandığı için ben size bunun bir de, e, garanti yolunu anlatacağım. Yalnız bu biraz hatalara açık bir yol olacak. E, bunu sadece Binance ve Binance T R arasında değil, Binance dışındaki borsalarda ya da soğuk cüzdanınızda da şimdi anlatacağım şekilde kullanacaksınız. Yani transferleri bu şekilde yapacaksınız. Farklı bar-, borsalara gönderirken, işte soğuk cüzdanınıza gönderirken ya da sıcak cüzdanlara gönderirken bu yolu izleyeceksiniz. Bu biraz daha garanti yol. Eğer siz de, e, silinmiş ya da ikinci bir Binance hesabına ya da Binance T R hesabına sahipseniz lütfen, e, Binance bunu çözene kadar bu transfer şu an bulunduğum ekranı çok fazla kullanmayın. E, başınız ağrımasın. Ne olur ne olmaz garantiye gidin. Şimdi ben size bu yolu anlatıyorum şimdi. Uzun yolu. Ben Binance hesabımdan Binance T R hesabıma U S D T göndereceğim. Ya da başka bir coin göndereceğim. Zaten Binance T R'de olmayan bir coin'i gönderemezsiniz. Gördünüz, cüzdan kısmında cüzdan özetine geldim. Buradan da çekmeye geliyorum. Çünkü ben buradan para çekeceğim. Ne çekeceğim? U S D T. Evet. Şu an bakın burada toplam bakiye ve kullanılır bakiye. Yani burada toplam bakiye daha fazla yazıp kullanılır bakiye daha az yazabilir, işlemde olabilir. O yüzden sıkıntı yapmayın. Öncelikle bize burada ne soruyor? Bakın, alıcının U S D T adresi. Yani siz bir bankadan da aslında para gönderirken ne yapmanız lazım? Göndereceğiniz kişinin I B A N numarasını yazıyorsunuz, değil mi? Buraya da bir adres yazacaksınız. Daha sonrasında bir de ağ seçimi var. Bunlar aslında çok önemli.
E, komisyonları anlattığımız videoda ağ seçimlerinin aslında komisyonlarda da ne kadar etkili olduğunu görebilirsiniz. Tabii Binance ve Binance T R arasında komisyon ücreti yok. Alıyormuş gibi gösteriyor ama yok. O yüzden rahatız. Ama Binance dışında başka bir borsaya transfer yaparken e, ağ seçenekleri çok önemli. Zaten burada da yazıyor yanı, yanlarında da. Şimdi benden U S D T adresi istiyor. Evet arkadaşlar, geliyorum. Yatırmayı seçiyorum. Ne yatıracağım? Kripto yatıracağım. Hangi kriptoyu yatıracağım? U S D T'yi yatıracağım. Burada evet adres bölümüne geldik. Ama hangi adresten göndereceğim? Burada benim şu yatırma adresinde seçtiğim ağ çok önemli. Ben U S D T göndereceğim. Bunların hepsiyle gönderebilirim. Zaten Binance içi göndereceğim. B E P yirmi ile göndermek istiyorum ben. Arkadaşlar E R C yirmi Ethereum ağıdır. Yani Binance içinde çok sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi komisyon almıyor ama farklı yerlere gönderirken çok fazla ağ ücreti alabilir sizden. Çoğu yerde U S D T'yi sadece E R C yirmi ile çalışıyor. B E P yirmiyi ya da T R C yirmiyi desteklemeyebiliyor. T R C yirmi Tron ağı, B E P yirmi de Binance Smart Chain ağı. Binance Smart Chain ağını seçtim arkadaşlar. Bakın adresi kopyala diyor. Kopyaladım. Sonra burada da gene aynı ağı seçiyorum. B E P yirmi ağını seçtim. Bakın burada size bir güvenlik hatırlatması geliyor. Çekim yaptığınız platformun B S C ağını desteklediğinden emin olun. B S C ağını desteklediğinden eminim diyorsunuz. İleri. Eğer sadece Ethereum ağını destekliyorsa kaybedersiniz. Varlıkların göndereceği platform ve uygulama B S C'yi desteklemiyor. Varlıkların büyük olasılıkla kaybolacaktır diyeceksiniz. Yani doğru olan bu. Bundan emin olup olmadığınızı soruyor. Binance Smart Chain ağını biliyor musunuz? Evet, B E P yirmi B S C diyorsunuz. Testi geçiyorsunuz. Şimdi Binance Smart Chain ağını seçtim. Çünkü Binance T R'de de o ağı seçmiştim. Ve adresi kopyalamıştık değil mi? Basınca üzerine kopyalıyor. Telefon uygulamasından da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben buraya yapıştır diyorum. Şimdi adresim geldi. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Bilgisayarınızda virüs varsa siz buradan adresi kopyalasanız bile kendi adresinizi burada yapıştırırken size başka bir adres yapıştırabiliyor. Copy paste virüsü tarzında bir virüs düşünün. O yüzden bir de kontrol edin bunu. Şimdi hepsini kontrol etmenize gerek yok zaten. Şurada sıfır x ile başlar zaten kırk beş E, sonuna da bakın altmış üç kırk altı. kırk beş E altmış üç kırk altı, tamam. Emin olduk. Binance Smart Chain ağı iki tarafta da seçiliydi zaten. Ne kadar göndereceğim? Hepsini göndereceğim. Bakın.
Ben normalde on bir nokta on yedi gönderiyorum ama işlem ücreti olarak on nokta otuz yedi alıyor. sıfır nokta sekiz işlem ücreti yani komisyon gösteriyor. Aslında bunu kesmiyor ama karşı tarafa da gitmiyor bu. Neden? Neden gitmiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şurada bakın, işlem ücreti Binance kullanıcısının adresine çekim yaparken varsayılan olarak mevcut hesabı iade edilir diyor. Yani sizin bu sıfır nokta sekiz kesilen bu hesabınızda kalacak, bunu iade edilecek. Ama şu daha fazla bilgiye tıklayarak alıcı hesabı aktar derseniz hepsi gidecek. Kaydet diyorum. Şimdi artık benim göndereceğim coin'in hepsi Binance T R hesabıma geçecek. on bir nokta on yedi olarak. Burada standart bir güvenlik doğrulaması geliyor arkadaşlar. Bu kodları bir dakika içerisinde girmeniz gerekiyor. Bakalım ne kadar sürede geçecek bir de aslında. Bu da çok önemli. Çünkü genelde sorun yaşanıyor bu gibi durumlarda. Evet. Bakın arkadaşlar, şu an para çekme talebi gönderildi. Şimdi bu benim paramın hemen gittiği anlamına gelmiyor. Şu an benim param hala aslında Binance hesabımda ama gönderme işlemi içinde. Yani şu an Binance gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra bunu o yazdığım adrese gönderecek. Bu Binance T R olur, başka bir şey olur. Ben Binance T R'ye gönderiyorum şu an size gösterebilmek adına. Ana sayfaya gelelim artık. Peki paranızın yattığını nasıl anlayacaksınız? Binance size ve Binance T R size e-mail gönderecek. Önce Binance'den size para çekme işleminiz başarılı diye bir mail gelecek. Daha sonrasında Binance T R'den de para yatırma işleminiz başarılı şeklinde bir uyarı gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi ben şurada bakiyelere gelelim. on iki Tether var. Bakın. Evet, gelmiş arkadaşlar şu an. Hatta şuradan da bakabiliriz. Yatırma ve çekme geçmişi. Bakın on bir nokta on yedi yirmi altı. Yani bir dakika geçmedi. Arkadaşlar bu kadar basit. Umarım çok fazla hata yapmazsınız. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Bu videoların gelmesini daha fazla istiyorsanız lütfen yorum yaparak güzel, e, kelimelerinizi bizlere iletin. İnanın bizleri çok mutlu ediyorsunuz. E, sorularınızı da yorumlardan elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Bu arada Binance veya Binance T R üyesi değilseniz Binance için yüzde yirmi, Binance T R için de yüzde on komisyon indirimli kayıt linklerimizi videonun altında bulabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum.